Sikerim
Ya kanka, Umut arkanda adam.
Körüm Umut. Beyler.
Hiç ışık yoktu. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu. Gömlekte kırışık çokken artık Prada'sı zorlu da stoklu. Bu arabaya ilk binişim ilk gidişin yüzünden yarı yolda çektiğim otostoptu. Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş.
O da yok burada.
Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan.
Korusana beni biraz.
Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz
Can çekti seksen yedi. Can çekti.
Değil mi?
bitmesi haram.
Oyna.
Bir gelsen tamam.
Bir gelsen tamam, gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem.
Şurada olabilir.
Side side side.
Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem. Öldüğümde mezarıma gelme istemem.
Jet bıraktım orayı.
Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem.
Spike mı aldın? Helal olsun.
Lütfen çık aklımdan, bari orada yalnız kalayım.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Seninle olsun sen yap ne yapayım.
Sarstı. Sabır abi niye sarsarsın ki? Gözünü seveyim ya.
Öyle kalsın sen sar ben başayım.
Solda olabilir.
Öyle çıkıyorum, trade'im
Bir
Sağ yok.
al.
kere olsun arayım. Gelme istemem, bırak öyle yarım kalsın,
Ah fuck. Pardon.
Ya keşke sıksaydın ya.
gelme istemem. Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem. Öldüğümde mezarıma gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme
Sarstım onu.
Hiç ışık yoktu.
istemem.
Bu yüzden parladım çünkü elimde başka
İki.
O da orada.
ışık yoktu.
Sol dip olabilir.
Gömlekte kırışık çokken artık Prada'sı zorlu da stoklu. Bu arabaya ilk binişim ilk gidişin yüzünden yarı yolda çektiğim otostoptu.
Arkama smoke attı.
Arkamız gelecek.
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş.
Flash.
Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram.
Lan!
Bir gelsen tamam.
Kanka şeyi bitti bu.
Nasıl görmedim lan ben onu?